Gündemimiz sürdürüyoruz. Araya gitmeden önce son dakika bilgisi olarak da ekranda geçiyor. İyi geceler sayın seyirciler. Bir son dakika gelişmesiyle ütülimize erken başlamış durumdayız. Demirlemezse aktaralım Jandarma Anadolu'dan Avrupa geçişlerini kapattı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir bölümünün ve girişiminde bulunduğu iddiası var. Saat 22 iki sıralarında Milletimizi da... illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu taklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. <laughs> O odaya hiç girmedim. O saate hiç dokunmadım. O arabaya hiç binmedim. O masaya hiç oturmadım. Hiç oturmadım. Onlar bu vatan için toprağa düştüler. Ama söz verdik onlara. Yaralarımızı sarmaya. Daha güçlü durmaya. Aziz hatıralarını nakşedip ruhumuza yaşamaya.